Geriatrik Hematoloji Derneği yapmış olduğumuz hesaplarda en sık gördüğümüz yaşlarda Hodgkin dışı lenfoma, multiple myeloma, kronik lenfositer lösemi, MDS, akut lösemiler geliyor. Yaptığımız tespitlerde 65 yaş altında 100 binde bir olan bu kanserler maalesef 20 katı 30 katı artıyor. Yani yaşlılarda artıyor. Örnek olarak Türkiye'mizde 2023 yılında yeni teşhis alacak 65 yaş üstü vatandaş sayısı 20 binden fazladır. Ve biz bunlara sivil toplum örgütü olarak hazırlanıyoruz. Önce ülkemize, daha sonra uluslararası düzeyde de hizmet yapacağız. Son yıllarda 65 yaş üstü nüfus çok hızlı artmaya başladı. Örneğin daha birkaç yıl önce 7 milyon olan yaşlı bu sene 9 milyonu geçti. Hem yaşlı oranı artıyor hem de görülme oranı artıyor. Yani geometrik bir artış var ve bizim bunlara yeni tanılarda hem tanı koymada hem tedavide hazır olmamız lazım. Çok hızlı yaşlanıyoruz. Özellikle 2030'da bu rakam çok büyüyecek. Çünkü Türkiye'deki sağlık hizmeti ne kadar iyi olursa yaşlanma o kadar artıyor. Yaşlanma arttıkça da kanser artıyor. Beslenme, genetiği oynanmış gıda, stres, sigara bu kanser arttırıyor. Yani sonuçta özellikle kan kanserleri beklentimiz üzerine giderek artacaktır. Bizim görevimiz Geriatrik Hematoloji Derneği olarak 12 yıldır hastalıkların erken tanısı ve tedavisi ve bununla ilgileniyoruz. Ve Türkiye'de sosyal devlet anlayışında olduğu için bütün tedaviler çok ücretsiz. Örnek multiple myeloma'da geçen sene 1000'den fazla hastaya otolog kök hücre nakli yaptık. Devlet hastanesinde ve özelde hepsi ücretsiz. Yeşil kartlı bile ücretsiz. Genelde insan organizması yaşlandıkça mutasyon oluyor. Yani kemik iliğinde sağlıklı bir ön hücre varken yaşlanınca bunların hepsi bozulmaya başlıyor. Yani birinci sırada mutasyon. Ama bunun arkasından beslenme, stres, obezite geliyor. Yani tetikleme sistemi var. Onun için bu beslenme olayı çok önemli. Mevcut kanser başlangıcını tetikleyen bir ortam. Bundan dolayı da genetiği oynanmış gıdalar maalesef bunu arttırıyor. Sebze, meyve ağırlıklı, özellikle yağdan ve karbonhidrattan az proteinli bir beslenme önemli. Kendime de ideal kilomu takip ediyorum. Bu sayede de bir sorun olduğunu sanmıyorum ama lütfen bunun arkasına da eğer fırsat varsa evde veya iş yerinde muhakkak fitness yapmalarını veyahut da bir egzersiz yapmalarını tavsiye ederim.
Amerikan Hematoloji Birlik Kongresi 30 yıldır gidiyoruz. Biz oranda üyesiyiz. Türkiye'de en az 100 tane bilim adamı orada. Burada amacımız 30 binden fazla dünyada hematoloji uğraşanların işbirliği yaptığı toplantılar. Biz de güncel tedavileri takip ediyoruz. Örneğin multiple myeloma'da geçen senelerde sadece bir monoklonal antikor varken daratumumab diye artık bunun BiTE dediğimiz ikilisi üçlüsünün ortaya çıktığını görüyoruz. Ve yine güzel haber, kökten çözüm için hücresel tedavi, CAR T-cell. Yani sonuçta biz miyelomaya yol açan ana hücreye yönelik tedaviler artık önümüzdeki dönemlerde gelecektir. 2030 yıllarında muhtemelen kür, yani kesin tedaviden bahsedeceğiz. New Orleans'taki yapılan toplantılarda artık hedefe yönelik kişiselleşmiş tedavilere doğru gidiyoruz. Bunların adı monoklonal antikorlar, BiTE teknolojisi ve CAR T-cell dediğimiz, bizim neden T hücremiz yani bağışıklık hücremiz kanseri yenmiyor? İşte bu T hücresini alıyoruz, dışarıda gen tedavisi yaparak geri veriyoruz. Ve bu sayede de kanseri yeniyoruz. Örneğin artık biz multiple myeloma hücresinin CD38 diye bir kodun olduğunu gördük. Madem ki bu hücre bunu taşıyor, bunun bir antikor dediğimiz antidotunu yapalım. Evet, şu anda bahsettiğimiz CD38'e karşı anti-CD38 veriliyor. Ve buna ilaveten son yıllarda BCMA dediğimiz B-cell mature antijen dediğimiz bir antijen daha bulduk. Yani CD38'e tedavi, bir de BCMA tedavi. Buna BiTE diyoruz iki anda. Ama asıl gelecek bütün kanserlerde kendi kanımızda dolaşan salma hücresi T hücresini alıp bunu işleyerek kanseri tekrar tedavi edecek hale getiriyoruz. Hedeflenmiş tedavi, hücresel tedavi. Çok yakın zamanda ülkemizde de bu konu gündemdedir. Sanıyorum ki bakanlığımız üzerine çalışıyor. 45 yıllık doktorum ve Türk hematolojisinde görevler aldım. Hala çalışıyorum halkıma hizmet için. Tabii ki başlarken bana dediler ki ya bu yaptığın tedaviler biraz pek olacak gibi değil. Sen çok iyimsersin ama bugün geldiğimiz yer artık Türkiye hematoloji alanında sadece ulusal değil uluslararası lider durumlarında mutlulukla görüyorum. Ve ben iyimser olarak 2030 yılında bu hücresel tedavilerin çok etkili olacağını ve kür sağlayacağına inanıyorum.
Çok da güzel bir